Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Sıcak gelişmeler yaşanıyor Müge Anlı'da. Lütfiye Gündüz, Nezen Germiyen ve derken Şehnaz Kahraman, bir de Nergis Hanım çıktı. Allah'tan ki o sağ yaşıyor. Ama Nezen Germiyen'le Ramazan Özcan'ın bir alakası, ilgisi var mı derseniz asla yok demem. Ama çok başka bir hikaye var burada. Seri katil mi dedik? Seri katil mi sizce de? Yani Türkiye'deki Ted Bundy mi kendisi bilmiyorum. Ama anlatımlarına, soğukkanlılığına ve çelişkili ifadelerine bakarsanız Lütfiye Gündüz ya da Şehnaz'la ilgili bir şeyler sakladığı kesin. Diğer kız arkadaşıyla 4 yıl birlikte yaşadık dediği Nergis'le ilgili de anlattıkları kan donduruyor. Bu kişinin, Ramazan Özcan'ın bir de garip tavırları içerisine Müge Anlı'dan kaçması çıktı. Yani hiçbir şey yokken <laughs> polisten kaçarsanız polis sizi kovalar. Ama buradaki hikayenin manasını, mantığını gerçekten anlamış değilim. Oraya cuma bardağı gibi bir sürü adam dizildi. Hepsinin bence Lütfiye Gündüz'ü öldürme kendince sebebi var. Hepsinin Lütfiye Gündüz'ü öldürmüş olma ihtimali varken Ramazan Özcan diye birisi çıktı, sivrildi ve programa geleceğini söyleyip stüdyoya girip programa gelip oradan da yayın saatine yakın bir saatte oradan uzaklaşıyor, kaçıyor. Kendisi İstanbul'da Esenler'de yaşıyormuş. Bugün Şevki Hoca söyledi. Yani Nevşehir'den davet edilen bir konuk değil. Kendisi İstanbul'dan geliyor. Neden kaçıyor? Kaçtıktan sonra da böyle kelime arasında bir söz söyledi Müge Hanım. Dedi ki evine de gitmemiş dedi. Yani Ramazan Özcan çok tehlikeli bir adam. Bence kadınlar Ramazan Özcan'da ne aramış, ne bulmuş? Bu hikaye bence onu anlatıyor. Ramazan Özcan'da ne buldular derseniz bu iş sadece patates, soğan, karpuz, kavun değil gibi duruyor. Ama bunlar duygusal olarak aç kadınlar mı yoksa gerçekten evlatlarını büyütmek için ya da doyurmak için bazı maddi olarak bir şeylere mi ihtiyaçları var? Anlayamadım. 240 telefon konuşması Şehnaz ve Ramazan Özcan arasında geçiyor. Tanık anlatıyor. Diyor ki karpuz satar, patates satar, hurdacılık yapar deyince olayın içine Ahmet Taşkın ve Ramazan Taşkın girdi. Ramazan Taşkın da konuştu. Bununla ilgili bir şeyler anlattı. Evet dedi, bilirim. Komşu, dükkanlarımız komşu gibi bir şey söyledi. Tanırım kendisini dedi. Lütfiye'yi de tanır dedi. Biliriz dedi yani biz onu.
Tanık devam ediyor, anlatıyor. Şehnaz Kahraman pazartesi geldi, telefonum tuşları basmıyor, bir bakar mısın dedi. Kurcalarken tamir ettim. Tamir olmasaydı Nevşehir'e gidecektim dedi. Gitmene gerek yok dedim. Ama duydum akşamüstü Nevşehir'e gitmiş. Ama gelmemiş. Bizim köyden birileri Nevşehir'de eski postanenin orada dinlenirken yanında bir adamla görmüşler. Yanındaki adamı tanıyamamışlar. Ama dolmuşa binmemiş. Gelmeyince 2-3 gün sonra eşi İstanbul'dan geldi. Karakola başvurduk. 15 gün sonra da evine bir kağıt gelmiş. Telefon borcuna dair bir kağıtmış. O zaman 1200 TL, yani 1 milyar 200 bin oluyor herhalde. Borç çıkmış. Sonra da dokümanları istedik. Tamamen Ramazan Özcan'a ait numarayla görüşülmüştü. Birkaç görüşmede Ali İhsan diye birine de ait numarayla yapılmıştı. Bunu araştırdık. Ramazan Özcan'ın telefonunun çıkmasından şüphelendik diye anlatıyor tanık. Şehnaz'ın eşi Osman da şöyle anlatıyor. Ramazan'ı tanırdık ama daha önceden evimize gelmezdi. Dokümanlar çıkınca Ramazan kaçırdı diye düşündük. Ramazan eve geldi. Aramasaydın kardeşim dedi. Aramasaydı beni kardeşim dedi diyor. Çok da rahat bir insan. İstersen beni bıçakla dedi. Sonra gitti, şikayetçi olmadım. Uzaktan akrabamız. Şu an diyor yeniden evlendim. Bu konu hakkında konuşursam eşimle aramız bozulur diyor. Ama kayınbiraderi konuştu. Onunla ilgili Yaşar Kahraman. O da diyor ki telefon benim üzerime kayıtlı, benim adıma kayıtlı olduğu için 1200 TL telefon faturası gelmiş. 240 telefon görüşmesi yapılmış. Patates soğan konuştuk dedi. Olur mu dedim. Şikayetçi olacaktım. Abim üstünde durma dedi. Şehnaz'ın kardeşi de şikayetçi olmadı. Orada yayında var herhalde, ondan bahsediyor. 7 yaşındaki çocuk annesi için telefonda konuştuğunda babaannesine söylemiş. Yani annem birileriyle görüşüyor diye 7 yaşındaki çocuk söylemiş. Evet, sonunda Ramazan Özcan'ın yüzünü gördük. Daha öncesinde bir telefonda bağlanmıştı Müge Anlı'ya. Orada bir şeyler anlatmıştı. Nasıl gördüğüne dair, ama öyle çok şüphe çekici bir şey değildi. Ama bugün geldiğimiz noktada Lütfiye Gündüz'e bence Ramazan Özcan en son dokunan kişi olabilir. Çok garip ifadeleri var yani. Hikayede katil çok. Ya biri daha çıkarsa şaşırmam. Buraya dizilenlerin arasına biri daha gelirse şaşırmam. Lütfiye Gündüz'ü ben pazar yerinden tanıyorum. Karpuz alırdı, soğan patates alırdı, paramı verirdi. En sonunda beni aradı. Ramazan abi dedi, kartınız var mı dedi, verir misiniz dedi. Patates soğan bitmeden ayırıyordum. Aylık haftalık böyle öderdi. 225 lira borcu vardı. En son aradım. Bana dedi ki Ramazan abi dedi 225'i de vereyim, hem de ev taşıyacağız, ikisini bir vereyim. Yani sonra vereyim.
225'i de ekle. Beni taşıyacağın işte içine 200, 300, 500 nereden nereye taşınacağına bağlı. Onu da ekle sonra vereyim demiş. Yani bu ne demektir? Telefonu kapat, bu görüşme bitti demektir. Ama öyle olmamış. Sonra ben bunu bir daha aradım, açmadı. Pazar yerine gittim. Sonra bir daha aradım, bir daha aradım. Biliyorsunuz sonrasını açmadı. Sonra ailem aradı. Eşim rahatsızlandı. Eve döndüm. 3 kere tamam dedi. Yarım saat sonra gel. 20 dakika sonra gel dedi. Bakın kadın diyor ki evet benim sana 225 lira borcum var ama evimi de taşı, onu da ekleyelim. İşte ben sana düz hesap 500 vereyim, 600 vereyim. Öyle ödeşelim diyor. Aslında bugün bana gel demiyor ama diyor. Gel dedi diyor. Yarım saat sonra gel dedi. 20 dakika sonra gel dedi. Beni oyaladı diyor. Sonra gel dedi. Hep oyaladı. Buluşamadık. Lanet olsun dedim. Eşime gittim, evime gittim diyor. Lanet olsun dedim. Gittim diyor ama hem alacağı var hem de iş bağlıyor aslında kendi sözüne göre. Hem bir alacağı var hem de nakliye işi bağladığı bu kadını bir daha hiç aramıyor. Enteresan değil mi ya? Hem 225 lira alacağım var ki sen bu alacağına çok sadık bir insansın. Çünkü 3 kere 4 kere gecenin 11'inde arıyorsun. Üstelik bu alacağına ilaveten hanımefendi sana bir de nakliye işi bağlıyor. Buradan da bir kazancın olacak. Zaten bu kadının bir geliri var. Hepiniz biliyorsunuz. Bu kadın kazanıyor. Ama sen bu kadını bir daha aramıyorsun. Ramazan Özcan bu işin kesinlikle içerisinde. Bakın biliyordur. Kendisi bir şey yapmıştır. Bu gördüğünüz, şurada gördüğünüz bütün adamlarla belki tanışıktır, bilemem. Ama bu çok normal bir hareket değil. Siz izlerken ne hissettiniz bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum ama o geceden sonra istemedim, aramadım. Benden aldığı 4-5 karpuz Lütfiye postanenin önüne çağırdı. Onu 10 seneden daha fazladır tanıyorum. Yoksa tanımadığımıza veresiye vermeyiz. Ahmet Taşkın'ı da tanırım. Dükkanlarımız yakındır diyor. Geliyor ikinci konuya. Şehnaz Kahraman konusuna geliyor. Ben Lütfiye Gündüz'le ilgili çok aydınlandım yani Ramazan Özcan'ın anlattıklarıyla. Umarım bu konuyu işleyen savcı da aydınlanır Ramazan Özcan'ın anlattıklarıyla. Şehnaz Kahraman'a, Şehnaz avrat tarafından amcamın kızı. O bana enişte der. Ben onun eniştesi olurum. Bize gelir giderdi, bana enişte derdi. Evin önündeki su borusu patladı, el etti. Ben de mavi plastik boruyla değiştirdim. Para bile almadım.
Şehnaz abla bana dedi ki, abla oldu şimdi, 1200 TL borcum var dedi. Bana 500 milyon verebilir misin? 1 milyon 200 TL borcum var demiş. Yarısını istiyor işte. 500 milyon ver bana diyor. Ya bunu biz birlikte konuştuk, gel beraber ödeyelim diyor yani aslında. İstanbul'dan Ali İnci diye bir adam geldi. Halı kenarı yaparlardı. Ali İnci ile bu Osman Karaman bir ay köyde çalıştılar. Kahraman bir ay köyde çalıştılar. Bir daha Şehnaz ablamı göremedim. Osman Ali İnci'nin yanında çalışıyordu. Ali İnci gittikten sonra Şehnaz kayboldu. Şehnaz çıkmadı. Ben huylanmaya başladım. Kendi kendime Ali İstanbul'a gitti. Şehnaz kayboldu. 500 milyonu da benden aldı dedim diyor. Yani iddiaya girmeyi çok sevmem ama iddialaşmak <laughs> isterim ki kesinlikle Ramazan Özcan o 500 milyonu Şehnaz'a vermedi. Kesinlikle vermedi. Ali İnci'ye Ali İhsan da diyorlar aynı zamanda. Telefon konuşmalarımız oldu. Akrabayız. Kavun istedi, karpuz istedi. Bize gelirdi, Osman giderdi. 3-4 ay İstanbul'da kalırdı. Bana en son dedi ki Şehnaz, benim evimin tüpü boş. Enişte benim evimin tüpünü bile değiştirmiyor Osman dedi. Eşi hatta kardeşleri bile para vermiyormuş. Kaybolduğu gün jandarma beni aradı. Gittim, ifademi verdim, geri geldim. Kayınbiraderi Yaşar da benden şüpheleniyorsa ama kayınbiraderi Yaşar'a da benden şüpheleniyorsan ama benden çıkmazsa ben seni kötü yaparım demiş. Tehdit etmiş Yaşar'ı, kayınbiraderini. Osman'la da konuştum, Yaşar'la da konuştum. Benim kesinlikle alakam yok dedi. İkisi için de aynı şey söylüyor. Geldik üçüncüye. Azeri Nergis. Dövdüm doğru. Onunla 4 sene dost hayatı yaşadık. En sonunda araziye gittik. Ramazan dedi. Beni Aksaray'a götürür müsün dedi. Bir arkadaşım var. 2 saat bağ evinde kalıp geleceğiz dedi. Ben de dedim ki P ile başlayan o şeyi söylüyor. Bilmem ne miyim ben dedim diyor. O da bana dedi ki sen bilmem nesin <laughs> dedi diyor. Ben de bijon kolu vardı. Buna 2 tane koydum. Arabaya bindirdim. 6. evlere mi öyle bir şey söylüyor. Bıraktım. İnşallah ölür dedim. Ölmemiş. Sabah jandarma geldi. Beni yatırdı. Usulünce yatırdı gibi bir şey söylüyor. İçeri girdim yattım diyor. Ve ben sonrasında beraat ettim diyor. Aile dedi ki 2600 dolar yatır. Kardeşinden davacı olmayayım dedi.
Annem de tarla sattı, bu parayı ödedi diyor. Onlara bu 2600 doları verdik. Ben de beraat ettim, bu parayı verince çıktım hapisten diyor. Şimdi Ramazan Özcan bir kadının kafasına ölsün diye iki kez kıskançlık yüzünden levyeyle vuruyor, ölsün diye atıyor. Bu hikayenin içerisinde de Lütfiye Gündüz'ün de hayatında birçok adam var. Lütfiye Gündüz'ün Ramazan Özcan'a hangi vaatlerle yaklaştığı ya da Ramazan Özcan'la arasındaki ticari ya da gönül diyeyim, ne diyeyim artık bilmiyorum. Gönül ilişkisini bilemem. Belki Lütfiye Özcan için, belki Lütfiye Gündüz için Ramazan Özcan sıradan birisidir. Ama belki de Ramazan Özcan bu sıradanlığın içerisinde kendine farklı bir yer ettiğini düşünmüştür. Nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Yani bir yakınlık gösteriyor ya her erkeğe. Tabii ki bu onun işi olduğu için. Yani takdir etmediğimiz tabii ki bir işi olduğu için. Orada mesela Mustafa deste başına Mustafa'm diyorsa, Ramazan'a da Ramazan'ım dediyse, kendisine yakın gösterip işte ondan bu iş için, fuhuş için, işte yani fuhuş için bir yakınlık gösterdiyse, Ramazan Özcan bu yakınlığı duygusal anladıysa hayatındaki diğer erkekleri ve Mustafa'yı o an telefonu açılmadıkça öfkelenip bu kıskançlıkla levyeyi 2 değil bu sefer 3 ya da 4 kez sağlam almak için Lütfiye Gündüz'e indirmiş olabilir. Aynı şekilde Şehnaz Kahraman'ın da telefon faturasında çıkan Ali İnci dediği Ali İhsan'ın ne konuştuklarını sorup benden bir de 500 lira para mı istiyorsun, 500 milyon para mı istiyorsun? Bak sen bu adamla da konuşuyorsun gibi ya da bu adamla konuşup konuşmadığını hiç bilmiyordur. Belki bugün öğrenmiştir. O kendi şüphelerinle belki telefonu elinden alıp Ali İnci'nin aradığını görmüştür. Belki Ali İnci ile konuşmalarını ya da mesajlaşmalarını yakalamıştır. O zaman tuş kilidi yoktu. Belki de elinden telefonu aldı ve Ali İnci ile mesajlaşmalarını gördü. Bu dokümanlar ona gelmeden ya da Şehnaz bu olayı açıklamadan o bunu fark etti. Çünkü bir samimiyetleri olduğu çok açık değil mi? İşte kıskanç ve çapkın <laughs> diyeceğim ama yani kıskanç ve çapkın bir profil var önümüzde. Hani ben videonun başında Ted Bundy dedim, yerli Ted Bundy dedim ama bu seri katil ibaresini aklınızın bir köşesinden atmayın. İlke de geçmek isterim yani. İlklerden de olmak isterim. Hani Ramazan Özcan yarın öbür gün, bu bir ihtimal dahilinde, kimse yanlış anlamasın, bu benim yorumum. Bir ihtimal dahilinde yarın öbür gün Ramazan Özcan seri katil çıkarsa bunu ilk bu kadın söylemişti dersiniz. Yani Bir sözü var. Bir hanımefendi şöyle söylüyor. Toprağın altına diyor koyduğum diyor ne ilksin ne sonsun falan diyor yani. Ha, bu normal bir cümle değil. Bunu kimse kimseye söylemez. Bir tek sen değilsin toprağın altına koyduğum kişi. Senin gibi kaç tane var diyor bu Azeri kıza. Kaç tane var? Kaç kişi var acaba? Bu Nergis, Azeri Nergis bence birçok olayı ortaya çıkartabilir. Eğer ki bir şekilde kendisine ulaşılırsa, zaten şu an güvende. Azerbaycan'a herhalde gidemez. Bence gitmemeli de zaten. Ramazan Özcan çok enteresan bir insan bence. Siz de izlerken yüzündeki ifadeyi, bu kadar soğukkanlı anlatışını seyrederken ne hissettiniz bilmiyorum ama ben çok enteresan biri gibi gördüm ve yorumladım. Evet, videolarım devam ediyor. Her gün bu konuyla ilgili olmasa bile şu an benim heyecanla takibinde olduğum, aynı zamanda Büyükşen cinayetiyle ilgili de videolara devam ediyorum. Onlarla ilgili hem sizden gelenler hem tekrar eski kayıtları izlediğim, hem yazılanlar, gazetelere yazılanlar, röportajlar, ifadelerle ilgili uzun kocaman bir video hazırlıyorum. Osman Büyükşen'in anlatımlarıyla tekrardan tweetleriyle, öyle söyleyeyim, tweetleriyle tekrardan gündeme gelmeye çalışıyor. Bu olayda, bu dosyada da, Büyükşen dosyasında da bilmiyorum, çok uzun yıllar geçmiş. Büyükşen dosyası bu kadar eski değil ama onun içinde birçok delil ortadayken çok uzun yıllar bana göre 20 yıl geçmiş ya. Şehnaz Kahraman'ın katili benim dese galiba zaman aşımı olmuş oluyor değil mi? Yoksa hiç dava açılmadığı için olmuyor mu? Şehnaz Kahraman'ın katili benim dese Ramazan Özcan zaman aşımına uğruyor mu uğramıyor mu acaba, bunu bir araştırmak lazım. Lütfiye Gündüz daha yeni bir tarih. Peki toprağın altında senin gibi daha çok var dediği birkaç kadın daha var mı? Bu isimler yarın öbür gün ortaya çıkacak mı? Gerçekten Ramazan Özcan bir seri katil mi? Meraklardayız, takip ediyoruz. Hepimiz gün içerisinde gelişmeleri birbirimize gönderiyoruz. Aynı zamanda Instagram DM'de ihbarlarınızı gönderebilirsiniz. Hem günlük konularla ilgili hem de belki de takibinde olmadığım, görmediğim konularla ilgili ihbarlarınızı Instagram DM'me gönderebilirsiniz. Bugün Noyan Kuş'un bir haftalık oldu. Kıymetli güzel arkadaşıma, güzel anne Merve'ye buradan selamlarımı gönderiyorum. Almanya'ya da selamlarımı gönderiyorum. Ayşe Kaskapan'a, Ayşe ablama selamlarımı gönderiyorum. Gelirken düdüklü tencere almayı unutma diyorum. Aynı zamanda Ece Kaytan'a da buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Genç kızların gelinlik perisi Ece Kaytan aynı zamanda benim de stil danışmanlığımı yapıyor. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum. Herkese kocaman selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum.